Boşuna bekleme. Gazeteciler gelmeyecek Hande. Buyurun Necati Bey, dinliyorum. Bu ne cüret? Bu ne terbiyesizlik? Gelinim burada, konakta. Kim uyduruyor böyle şeyleri? Çabuk ismini istiyorum. O hadsizin cezasını bizzat ben vereceğim. Söyle dedim sana. Söyle.
Birazdan gelinin herkese rezil olacak. Arkasına bakmadan koşarak gidecek buradan.
Demek gelinimi rezil etmek için çağırdın gazetecileri.
Evet tabii ki. Yaptığı ahlaksızlığı herkes görünce Ferit'in yakasından düşer artık.
Ben seni daha akıllı sanırdım Hande. Burada rezil etmeye çalıştığın Ayşe değil, düpedüz sancakzadeler. Herkesin diline düşen biz olacağız. Gelinim değil.
Şimdi gelinin oldu demek. Benim düğünde herkesin içinde öylece kalışım ne olacak? Ailemin içine düştüğü durum ne olacak? Bütün bunlar olurken sen ne yaptın? Ertesi gün o kıza elini öptürdün. Konağa aldın. Beni hiç düşünmedin. Şimdi bana burada haddimi bildirmekle oyalanacağına git o kıymetli gelinin aşığıyla neler yapıyor bir bak bakalım. Ondan sonra konuşalım Azade Hanım.
Hadi. Görelim bakalım. Gelin.
Bana attığın tokadın hesabını çok fena soracağım sana. Çok pişman olacaksın.
Azade anne. Yemin ederim buradaydılar. Gözümle gördüm, bu eve girdiler.
Kerim, gidiyoruz.
Ben kimseyi kıskanacak kadar aşık olmadım. Bu duyguyu ben hiç yaşamadım. Evet, otele geldim, aptallık ettim belki bilmiyorum ama... Lütfen bırak beni gideyim. Ben bu duyguyla baş edemiyorum.
Niye gelmedin Ayşe?
Kalp Yarası A T V'de.